Siz hiç uyuz oldunuz mu?
Burada birine uyuz olmaktan bahsetmiyorum ama.
Geceleri artan şiddetli kaşıntı, el içlerinde, ayak tabanlarında çıkan döküntüler, bileklerde ve yüzde çıkan kabuklanmalar, yaralar.
İşte uyuz. Ne yazık ki hepimizin korkulu rüyalarından biri.
Peki uyuz nasıl bulaşır? Tabii ki yakın temasla bulaşıyor. Ortak kullandığınız havlular, taraklar, tokalar, çarşaf, yastık vesaire bunların hepsiyle ne yazık ki uyuz bulaşabilir ve çok kolay bulaşır. Peki bu bahsettiğim belirtileri en sık nerede görüyoruz? Avuç içlerinde, parmak aralarında, ayak tabanında, koltuk altında, genital bölgede, yüz ve hatta kafa derisinde bile görebiliriz. Peki tedavisi için ne yapacağız? Uyuzu evde kendi kendimize bitkisel yöntemlerle lütfen tedavi etmeye çalışmayalım. Bir an önce doktorumuza görünüp muayene olalım. Doktorun önerdiği topikal kremler ve losyonlar kesinlikle düzenli kullanılmalı. Ailedeki diğer bütün bireyler de aynı tedaviyi uygulamalı. Evde kullandığınız bütün eşyalar, işte biraz önce saymış olduğum gibi yastık çarşafları, işte yorganınız, nevresim takımınız, kullandığınız tokalar, kıyafetler vesaire bunların hepsi makinede 60 derecede yıkanmalı. Yıkanmaya uygun olmayan eşyalarınızı da bir poşetin içerisine koyarak birkaç gün boyunca havasız bırakmalısınız. Bu kaşıntının tedavinin başlanmasıyla beraber bir anda pat diye kesilmesini beklemeyin bu arada. Cildin kendini yenileme süresi var. O yüzden tedaviye başladığınızda kaşıntı bir süre daha devam edebilir ama sonrasında bitecek. Bu arada uyuz kesinlikle utanılacak bir durum değil. Doğru tedaviyle ve sabırla üstesinden kolayca gelebilirsiniz. Daha fazla anne bebek sağlığı bilgi ve önerisi için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.